Herkese merhabalar. Çok uzun bir aradan sonra bir sene oldu herhalde. Bir sene oldu. Evet, son videoyu paylaşmamdan bir sene geçti. Hayatımızda neler değişti, neler değişmedi. İnşallah <laughs> bugün hep beraber konuşacağız. Şu an elime hayatımda ilk kez kamera alıyormuş gibi hissediyorum.
Bir acemilik var ister istemez.
Çünkü evet, bir acemilik var. Tekrar başa sardım. Çünkü normalde çok fazla story dağıtmıyorum Instagram'da falan. O yüzden kendimi biraz tuhaf hissettim. Bir acayip hissettim. Bugün Orhan yanımda. Deniz'i bıraktık okula. Saat 9. Şimdi bir yere gideceğiz. Ama ondan önce benzinlikte durduk. Tek tek <laughs> anlatacağım her şeyi. Orhan bir kahve alacak şimdi.
Her şeyden önce kahve almamız gerekiyor. Kahvesiz olmaz abi.
Evet, kahve. Ben istemiyorum, teşekkür ederim. Orhan kokulara boğdu bizi. Bu sabah kokusunu seviyorum. O böyle kahve, şey böyle sıcak börek falan kokusu güzel geldi.
Gidiyor.
Şimdi gidebiliriz Orhan. Daha vakit var. Bugün bir randevumuz var. Şeye gelelim. Orhan, biz ne anlatacağız? Bir senede hayatımızda neler değişti? Ona...
Hayatımda çok şey değişti. Özellikle benim hayatımda arabayı sattım.
Evet, arabayı sattık. Beyaz beyaz güvercinimiz gitti.
Arabayı sattım arkadaşlar.
Evet. Sattık ama bir sebebi vardı. Öyle yani, öylesine satmadık. Satmak zorunda olduğumuz için sattık.
Satmak zorunda olduğumuzdan değil, satmak istediğimizden sattık.
Hayır, satmak zorunda olduğumuzdan, çünkü o arabayla istediğimiz şeyi yapamayacaktık.
Yani sonuçta satmak istedik, sattık.
Tamam, satmak zorunda. <laughs> Parasızlıktan sattık. Evet, itiraf <laughs> ediyorum. Yok, şöyle bir şey var. Orhan inşallah işini değiştirecek. O yüzden sattık ve yerine başka aldık. Ne iş yapacaksın Orhan?
Ne iş olursa yaparım. Her türlü. <laughs>
Ne iş yapacaksın Orhan? Niye sattın arabayı?
Bilmiyorum daha. Daha belli değil.
Belli değil mi? Söylemiyor. <laughs> Neyse. Zaten anlaşılmıştır yani, bir insan <laughs> arabasını neden satar? Neyse, her neyse. Ondan sonracığıma başka ne değişti hayatınızda?
Bir insan arabasını sadece iş değişikliği için satır. O ne demek ya?
Ya ama ben onu söyledim mi başta, o yüzden.
Ha.
Bak görüyor musun ne kadar?
Neyse, iş değişikliği yapacağım arkadaşlar.
Evet, iş değişikliği yapıyoruz. O yüzden sattık arabayı.
Bu sebepten ötürü sattık. Ve yenisini aldık.
Evet. Ondan sonra başka ne yaptık? Başka ne değişti hayatımızda?
Ha, biz bir marka kurduk kardeşimle. Bak en önemli şeyi unutuyorum.
Yani.
Lütfen. Senin arabandan daha önemli benim markam. Kardeşimle 3 senedir biliyorsunuz, yani eski vloglarımı izlediniz mi bilmiyorum ama bir şey için uğraşıyoruz. Çok yoğunum demiştim. 3 senedir ona çabalıyorduk. Nihayet markamızı kurduk. İnşallah çok güzel olacak her şey. Şuradan da hemen Instagram'ını paylaşayım markamızın. Oradan bakabilirsiniz isterseniz. Ve başka ne yaptık? Bir senede çok da bir şey yapmamışız.
Deniz biraz daha büyüdü. Biz biraz daha yaşlandık.
Ama yani Deniz 8 oluyor artık.
Ha.
Bir ay sonra 8 yaşına giriyor. Ve hazır mısınız? Artık bu saatten sonra <laughs> anlaşılmıştır. Benim artık 2 tane kalbim var. Öyle söyleyeyim. Ya böyle şeyler nasıl anlatılır bilmiyorum da. Hiç daha önce kimseye böyle bir hani anlatmadım.
Yonca gibi oluyor. Çatıdan söylüyor.
Hamileyim. <laughs> Hamile. Yonca nasıl söylüyordu da.
Çatıdan söylüyor. Hiç evirip kıvırmıyor yani.
Çara.
Aklındaki söylüyor çatı.
Ya nasıl söyleneceğini hiç bilmem böyle şeylerin. Hamileyim. 3 aylık. Dün tam 3 aylık oldu ve bugün randevumuz var. İlk resmi olarak ultrasona gidiyorum. Onun öncesinde bir kere... Niye güldün?
İlk resmi olarak devlete de kabul ettirdik yani.
<laughs> Evet. <laughs> Devlet şeyine gidiyorum, ultrasona. Ondan önce 7 haftalıkken Deniz de görsün diye. Çünkü devlete çocukları almıyorlar. Ondan dolayı özele gittik. Hani Deniz'e bir gösterdik kardeşine. Biraz daha büyüyünce tekrardan gideceğiz inşallah özele. Şimdi şeye gidiyoruz. Ultrasona gidiyoruz. Bakalım artık şekli, şemali belli olmuştur diye tahmin ediyorum. Hatırlıyorum Deniz 13. haftada ilk ultrasona gitmiştim ve bayağı belirgindi yani her tarafı. Kötü mü kokuyor?
İğrenç kokuyor bardak ya.
Niye? Ben hiç koklayamam. Ben 5 haftadır yemin ediyorum hiç kendimde değilim.
Kötü plastik bardaklar gibi kokuyor yani.
Vallahi. Neyse bakmayacağım.
Koklama koklama.
Çok midem bulanıyor. 5 haftadır çok müthiş bir şekilde mide bulantım var. Aşırı derecede yorgunluk var. Denizde de mide bulantısı çekiyordum. Ama yorgunluğum hiç yoktu. Yaştan dolayı olduğunu düşünüyorum. Yani artık yaşlandık sonuçta. Aşırı derecede yorgunum. İnşallah 4 haftam var. 4 hafta sonra mide bulantısı da geçecek, yorgunluk da geçecek diye tahmin ediyorum. Bakalım. Bekleyip göreceğiz. Bu arada hastanede çekim yapabilir miyim? Ultrasonu çekemeyeceğim büyük bir ihtimal, izin vermezler. Ama size inşallah fotoğrafı göstereceğim bakalım.
Biraz erken geldik yine. Ama belki erken alırlar bizi diye düşündüm.
Türkiye'de alıyorlar ya onun için yani.
Ha evet.
Yeni alıyorlar ya genelde.
Yani daha erken herhalde.
Hatta doktor bana fırça attı bir ara. Sen neredesin bir saattir ben seni bekliyorum. Randevuma bir saat var yalnız.
Evet. Demek ha şey, biz ev yakın diye eve gitmiştik, hatırladın mı?
Ha.
Evet tamam. Ondan. Bu arada Deniz'e doğum yaptığım hastane de burası. Civarda pek hastane yok zaten bizim. İşte bir bu var. Bir tanesi bir saat uzaklıkta eve. Bu 15 dakika uzakta. 15-20 dakika. Başka nerede hastane var?
Başka yok. Canterbury'de var da orada doğumhane yok.
Canterbury'de var ama aynen doğumhane yok orada da.
Canterbury'de küçük bir de.
Evet. Benim doğum yaptığım yere doğru gidiyoruz.
Kamera yasak olabilir.
Doğum yerine ha?
Kamera yasak olabilir.
Kim görüyor şu anda? Herkesin arkası dönük.
Evet, arkandakilerin de arkası dönük değil mi?
<laughs> Ya bana ne? Onlar çalışan değil ki. Duyuyorum ben seslerini, boş ver.
Ondan sonra ring. Kamera var ha. Seni görmeler lazım. Appointment senin, benim değil.
Seni görsünler. Hastaneden çıktık şimdi. Kan testini de yaptırdık. Ultrasona da baktırdık. Kan testi sonuçları artık ebe haber verecekmiş bize sonuçlarını. Fotoğrafı göstereyim hemen. Bilmiyorum, ben biraz Deniz'e <laughs> benzettim de. Yani Deniz'in ilk ultrason fotoğrafına benzettim. Orhan diyor ki hayır bu bana benziyor. <laughs> Orhan'a benzettim. Ashford Çarşı'ya gidiyoruz şimdi. Arabayı park ettik.
Yol nereye gidiyor?
Ha? Şuradan değil mi?
Yol nerede? Şuraya, şuraya.
Buraya gelmeyeli yıllar oldu var ya.
En son ben Covid test olmaya geldim.
Öyle mi? Pek tercih ettiğimiz bir yer değil burası. Saat erken ondan mı ki? Çok bomboş ya. Hiç kimse yok. Terk edilmiş gibi. Ghost Town.
Önceden daha kalabalık.
Evet. Ya Ashford'un çarşısını ben oldum olası pek sevmem. Yani Canterbury'nin çarşısı daha güzel mesela. Daha cıvıl cıvıl değil mi?
Orası City.
City.
HSBC nerede burada?
Ashford City değil mi ki?
Ashford City mi Gamze?
Town mı? Ama ben ne hiç anlamıyorum bu.
Aa ya.
Buranın city'lerini, town'larını. Hepsi birbirine benziyor çünkü. Hepsinin küçücük bir çarşısı var. Birine city demişler.
HSBC neredeydi ya burada?
Birine town.
Bura Lloyd's.
Peki şuraya gitmeyecek miydik? Şurası mıydı gideceğimiz yer?
Ha? Ne?
Gideceğimiz yer şurası mı?
Tamam şu Town Square'ın üstünden gidelim.
Şurası. Tamam hadi.
Orası sinemanın olduğu yer aşağıda.
Ha öyle mi?
Niye seni göstermiyor? Ha, seni gösterdi.
It's still got the glasses thing again.
Evet. Ben sana şimdi bak ne göstereceğim.
Some more pictures.
Evet. Bak bakalım. Bu sefer ağzı, yüzü, her şey görünüyor.
What? The baby's this big.
Evet.
I can't believe it. Wow.
Sana benziyor mu?
I think so.
Benziyor.
Eh.
<laughs> Ay.
Can we put it in the flame like we did with my baby shoes and my baby footprints?
Yapabiliriz seninkiyle beraber.